Hatıra olur. Biz niye ilerleyemiyoruz? Hasan gitti, biz kaldık mı? Ne oldu?
Fotoğraf alıyoruz.
Fotoğraf alıyoruz ya. Herkes çektiyse devam edeyim.
Devam et. Hasan gitti, bas biraz yetiş. O zaten devrilmiş bir yerde bekliyordur.
Hayır.
Sen git.
Ben yine devrileceğim.
Anlamadım. Ya ne adi bir insansın simülasyon bey ya.
PC'nin kasasını temizledikten sonra 60 FPS alırken 15 FPS alıyorum. Kabloyu falan mı çıkarttın bir şeyin? Ondandır belki. Genelde kablo falan çıkıyor.
Burada bu kadar adam seni bekliyor.
Hocam banımı kaldırın.
Sen bunları beklemeden
Ban mı yedin la? Kim banladı? Ben banladıysam kaldırırım yani, süre geçtiyse uzun süre. Ama başkası banladıysa fıstıklı olsun yani, adam şey meselesine çeviriyor bana. Açmıyor yani.
kan meselesine dönüyor.
Oğlum biri tamamlasın artık ya. Ne meselesi?
Kan meselesi. Kan davası.
Kan davası işte.
İşte ya. Kaldırmıyor oğlum adamlar. Bir gün ban yemişim diye. Bir gün <laughs> yediysen kalkacak zaten ertesi gün.
Tam
Ya yani bir günün lafını mı yapıyorsun?
itiraz
Ben bir
Aynen.
ettiğinde
ay yedim.
Yat Allah aşkına, git yat.
süresini uzatıyor.
<laughs>
Oğlum
Ben bir ay yedim.
Git yat, yarın gel. Hadi.
Adama diyorum ki abi diyorum böyle böyle kaldır kurban olayım diyor.
Kim yaptı gene?
burada benden ban yiyen var mı aramızda?
Var.
Kim?
Olmaz mı?
<laughs> O var dedi, çok sinirlendi.
Sen şeyde kalabalık yolda sol şeridin kaldırımında durduğum için ban yedim.
<laughs> Hı. Durduğun için mi, sollayıp durduğun için mi?
Yok, durduğum için kaldırımda duruyordum. Konvoy yapıyorduk. Sol şeridin kaldırımında duruyordum.
Ha, sol şeridin, tamam.
Ban yedim.
Ha.
Wrong way yedim.
Açıklama öyle mi yazdı?
Wrong way. Yok, bir şey yazmadı. Sadece wrong way yazıyordu. Kanıt da yok.
Terbiyesiz görüyor musunuz? Bir de kanıta koy.
Kanıt da yokmuş.
Yok, zaten
<laughs>
Kanıt.
2015'teydi. Şu an sayılmıyor.
Oo. İlk o mu sadece, başka yok mu?
Bir kere ban yedim Hasan.
Yok, başka yok.
Ondan sonra yedim mi?
Yok. En son 2015'te yedim.
Ya bu ters yöne ya Power ne yapıyorsun oğlum, yayındayız daha.
Bam bam çiki çiki bam bam.
Neyse, yoldan gitmiyor, park etmiş gerçi de.
Ha, dondukları için kaldık öyle.
Oo, burada bir şeyler oldu.
Haberi olsun yani.
Eren'e girdiler. Eren az Eren.
Hasan abi niye döndün?
Tam Flemont'a gidiyoruz.
Tamam oradan değil.
620
Düz.
Ya aga ya.
670 Emre şeyde var.
Ben döndüm artık ya.
Twitch'in altında sıkça sorulan sorular bölümünde mevcut her şey.
Geri geri git. Dön git, bir şey olmaz.
Gündem internet yazarsan da chat'e çıkıyor. Hasan senin uydun etti mi hala? 50 megabit.
Evet.
Ben ben
Abi
Kota kaçtı? Senin 200
ekledim.
internet candır ya.
müydü 250 miydi?
250 de yetmiyor be. Bu ay işte geçen ay 100 GB daha ekledim.
Şey kullanmıyor musun paket? Gece kuşu. Şey uyku yok, uyku yok.
Yok. Yok.
Mu?
Oğlum bak
Yok ya. Arada yapıyorum da fark etmiyor ya. Gündüz lazım ya.
ben sana şöyle söyleyeyim. Uyku yok kullanmadan ben aylık 300 GB falan yapıyordum. Uyku yoku bir aldım, 150 ile bitiriyorum. 200 ile bitiriyorum.
Yani ne varsa videolarımı upload edeceğim, hep gece yapıyorum. Her şeyi. İndirim yapacağım gece. Süper bir şey ya. Hiç işlemiyor zaten. Sabaha kadar. Hızlı bir de internet iniyor zaten hemen. Bence dene yani, bayağı etki ediyor.
Oğlum 100 GB bile yetmedi ya. 100 GB bile yetmedi, ben yaptım ya ek.
Kanka yetmiyor.
O bile yetmedi.
Ben de aldım zamanda ek paket. Yani olacak gibi değil, yetmiyor. 3-4 gün kalıyor mesela, alıyorum 100 GB gene bitiyor. Şu uyku yoku deneyeyim dedim bir gün. Aldım 150 GB ilk ay, sonra 200 GB ikinci ay falan. Ya geçmiyor hiçbir türlü.
Şamil.
Gece bir de çok yayın falan izliyorum ben. Allah hiç fıstık gibi yani. Dene istersen. Kim? Çıkacaksın mı Şamil?
Yok yok. Hasan abiyi bekliyorum.
Burada bir sıkıntı var aslında ya.
Yanlış döndü de.
Ya gidin gidin, ben geliyorum.
Zaten daha gelmeyenler var.
Gideyim. Kim ne kadar içeri giriyor merak ettim. Bu kadar. Bu kadar. İşte başıma ne geliyorsa meraktan geliyor.
Fazla merak.
Değil mi abi?
Şişe orasını karıştırdım.
Adam ters yoldan çıkıyor, vuruyor, kaza etkisiyle biz başka yere gidiyoruz.
<laughs>
İşte bak, yani adam sana çarpıp seni ters yöne yolluyor, bana sen yiyorsun. İşte o yüzden video kaydında olman gerekiyor mesela.
Aynısı bana da olmuştu.
Yani başınıza gelebilir çünkü oluyor yani.
Arkadaş.
Adam çarpıyor ters yönde, adam AFK mesela.
Arkadaş.
O sırada adamı rapor ediyor ama biz ters yönden adamı banlıyoruz mesela. Olabiliyor. Yani adam
691 bump please.
göremezsek yani. Bizlik bu durum değil çünkü.
Haydi devam.
Ah, oğlum ben nereye girdim? Allah kahretsin.
Geri geri çıkacaksın işte.
Allah. Ah. Oh oh. Bir olay oluyordu ama.
30.
Hasan'a bak, yakmış tepe lambalarını, söndürmüyor da ya.
Siz neredesiniz ya?
Benzinliğin oradayız.
Hasan en öndeki sen değil misin oğlum?
Benim ben.
Öyle.
Sen misin? Hasan arkada o zaman aynen.
Aynen en arkada.
İzmir'in Göztepe. Buna göre program var mı? Vallahi ekran kartına bağlı şimdi. DSTV kullan. Kullanabilirsin. Shadow Play kullanıyorum ben, güzel oluyor.
40.
Şamil basacaksın mı?
Geldiniz mi?
Oğlum, oğlum burası full full ilerleyemiyoruz hadi.
Çıkamadıydın en son.
Azıcık bas da.
Tamam haydi.
Hadi.
Arka tarafta da var zaten hızlanana kadar. Oo.
Birbirinizle aralar bırakın. Full basın.
Basın.
Önünüzdekine bir şey olursa soldan geçin.
Net kullanıyorum aynen.
Bu abi gece
Yok, TTNet kullanmadım ben. Çok eski şeyde kullandım.
pahalı.
Yani o zaman bilgisayarım bile çok kötüydü. Pentium 4 falandı yani. O zaman kimse tanımıyordu zaten beni de.
Abi bir şey soracağım. Bu neden ismi? Gece kuşu olayı nasıl? Ekstra bir para diyor musun?
Sende hangisi var? Uydunet mi?
Aha bende de uydunet var.
Uydunet aylık 10 lira. Gece şeyi, uyku yok paketi.
Kaç ne kadar ekleniyor?
10 lira.
Bedava.
Bir ay boyunca gece 00 ile 09 arası upload, download hiçbir şey sayılmıyor. İstediğini indirebiliyorsun istediğin kadar.
Çok iyiymiş ya.
Evet, ben kullanıyorum.
50 mega.
Bayağı işime yarıyor.
Zaten biz geceleri oynuyoruz.
Altyapı şeyin altyapısını mı kullanıyor? Türk Telekom.
Yok, kendi altyapısı.
Telefonun ama ya kendi altyapısı da
Uydunet.
Uydunet farklı yere vermiyor zaten.
var ama nedir onun ismi? Türk çok da uygun fiyat. Mesela ben 72 lira veriyorum.
O bastım siz yoksunuz mübarek.
Ne o? Hangi firma?
Şamil Limoges'in üstünden mi gidiyorsunuz lan?
Uydunet.
Uydunet.
O yok.
Tamam, Uydunet zaten şey ne deniyor ona ya?
Evet.
Devletin.
Türksat. Aha, devletin
Alttaki
Aha.
72 lira abi.
şeydeyiz.
Türk Telekom'un şey değil yani, altyapısı değil Türk Telekom'un.
Şey, kusura bakma.
89'un altındaki ince yolda mı?
Yani o kıvrımlı yol.
Değil de bir tane telefon geldi.
Bu ne lan?
Tövbe estağfurullah. Aynen o ne biçim şarkı.
Hocam yarın kaçta Duisburg'da olursun? Vallahi bilmiyorum ki, 4 gibi olurum işte öğlen.
Allah Allah.
4, 5, 6.
Uçakla mı gideceksin?
<laughs>
Sabır bekle.
Yavaşlama oluyor mu giga belirli. Tabii 250 GB'ı geçersen 3'e düşüyor hızın yani. 50'den 3'e düşüyor.
Millet ne sistem toplamış bak.
Ona düzenleme gelecek abi. Nedir onun ismi?
Evet, bizim kaça düşecek? 16'ya mı 24'e mi?
24'e düşecek 50 megabitler.
Ya 16 diyorlar onu. 16 diye çok ısrar edenler var.
Aha Loki yatmış. İyi uykular Loki.
Ben
Görüşürüz. Görüşürüz.
16 mı 24 mü işte, o da önemli.
<laughs>
Yarı yarıya değil galiba ya.
Abi virajdan dikkat edin, Loki uyuyor.
Yarı yarıya değildir ya.
Kalktım kalktım.
Abi yarı yarıya yarı yarıya. Çünkü çok haksızlık oluyor.
Mübarek bastım siz yoksunuz.
8 megabit'i oğlum Loki ya, Loki yaptı
Yavaş gidiyorum duramıyorsunuz. Hızlı gidiyorum yakalayamıyorsunuz.
He.
Loki.
Şamil 89'un altı mı üstü mü aç?
Loki.
Ya aşağıya doğru ince yol gidiyor ya golfe falan.
Uydunet güzel, en iyisi Uydunet.
O tarafa.
Abi hem uygun hem de şey nedir onun ismi, sorunsuz, hızlı.
Evet, hızlı. Aynen aynen. Güzel.
Ben daha bugüne kadar kesilmedi. O İstanbul'da bir ara elektrikler kesilmişti. O zamanlar bir sorun yaşadım. Başka olmadı.
Benim de bir kere oldu işte 2 sene sonra falan. İşte 2-3 sene sonra kablolarda şey, şu bağlantı yerleri oluyor ya, televizyonun çıkışlarını falan ayarlıyorlar. Kestiler mestiler bir şey yaptılar. 60 lira mı ne tuttu fiyat? Onu da almadılar zaten. 2 senedir hiçbir sıkıntı yok diye. Bizden olsun dediler, gittiler adamlar.
Kablo mu?
Aha, kabloyu yenilemişler.
He, değişti.
Alt üstü bir kesecek içindeki şeyi çıkarıp
Tabii tabii. Parça taktı bir de ucuna. Ucundaki parçayı da değiştirdi. O parçanın bağlantı yerini de değiştirdi, karşı parçasını. 60 lira dedi, almadı onu da gitti.
kes.
Anda bu nemden buhardan şey yapıyor abi.
Deseydim ben yapardım.
Parça yok oğlum elimde olsa ben de yaparım.
Yanıyor.
Adam Türk Telekom kullanıyor. 16 megabit. 50 GB kotası var. 60 lira 70 lira para veriyor. Birader yazık günah ya.
Aynen çok pahalı ya. Yazık günah.
Ben 50 megabit kullanıyorum.
Ben
Televizyon da var içinde. Aylık 80-90 lira para ödüyorum işte gece şeyi alınca.
İngiltere sinema
Uyku yok paketi alınca. Fıstık gibi.
72 lira işte. İlk 3 ay ben ödemedim.
He, güzel yani.
Hala fatura gelecek bakalım.
Senin kaç ay? 27 ay değil mi? Sözleşme öyle oluyor.
Ben 27 ay ama benim bir sıkıntı yok.
Olsun olsun. Yok ya Uydunet.
Ya şöyle düşündüm ben.
Uydunet kullanıcısı çok az olduğu için sıkıntı olmuyor.
Abi şöyle düşündüm. Şey yaptım ben. Dedim böyle böyle düşündüm. 210 milyon cebime kalıyor 3 ay ödemediğim için. Şimdi 27 ay. Hepsinden 10'ar lira düş 60 liraya denk geliyor.
Değil mi?
Şimdi Türk Telekom'dan almaya kalksam Türk Telekom'da 20 16 megabit hızı var.
Aynen.
50 GB'ını 70 milyon para istedi benden. Yok böyle. Ondan sonra benim durumlarım oldu.
Türk
Para
Hani oğlum lan Şamil yoksunuz lan.
Telekom'un bak Türk Telekom aslında iyi bir firma ama sıkıntısı ne biliyor musun? Herkes Türk Telekom kullandığı için yetişemiyorlar artık. Yani o sıkıntıdan dolayı internet hizmeti doğru düzgün veremiyorlar. Az kişi olsa Uydunet gibi, Süper Online'ın Fiber'i gibi o zaman ayrı olacak.
Abi bir de
Ama yetişemiyor adamlar.
Türknet var biliyor musun abi onu?
Türknet de Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor. Yani bir sorun oldu mu adam bulamazsın. Yani öyle bir sıkıntı var.
Nedir onun ismi? Dayımı aldık da mesela şey şu 100 megabit 100 megabit
Kılıç abi ne oldu?
Hani oğlum yoksunuz lan.
150 GB olanlar var ya.
Ne?
Ne var var.
Gidiyoruz.
Güzel
75'e bağlandınız mı?
TTN
tahammülü de yok. Mesela hani canın sıkıldı beğenmedin direkt iptal edebiliyorsun 3 ay 5 ay
Yok. Az az kaldı.
75'e az kaldı.
kullandıktan sonra.
yani
Hı hı.
bizde ADSL var. 5 dakikada bir gidiyor demiş adam. Türk Telekom kullanıyor. Başka bir şey yok mu orada ya? Yazık ama 5 dakikada bir internet mi gidiyor? Yıl olmuş 2017.
Hı.
Fiber kablo diye reklam yapıyorlar.
Bizim köydeki internette bile
Abi TTNet'in bir de şöyle mevzusu var. 100 megabayt bağlatsan bile 1 GB, 1 megabayt upload veriyor lan. Şaka gibi ya.
Söyleyeyim mi? Ben ne yaptım biliyor musun?
O bile yok, 0.60 bazı.
Değil mi? Öyle bir şey veriyor.
Evden bizim dükkana 60 metre kablo çektim. Cat 6 kablo. 60 metre. Oradan 60 metreden sonra
bizim köydeki internette bile hiç sıkıntısız şey oluyor. 5 dakikada bir internet kesilmesi nedir? Yıl olmuş 2018 aha.
benim eve bağladım. Toplam 100 metre kablo var bende. 3 megabit kaybım var sadece.
İyi vallahi güzel yani.
Altı kablo hani böyle kablo taşıyacaksan modemden eve hani odanın içinde Cat 5 almayın. Cat 5 uzun bir mesafe düşüyor.
Kılıç abi sen neredesin?
Cat 6 da düşmüyor.
Ya o yok.
Daha kaliteli olduğu için.
Bağlantının yattığı yerinde misin?
Talibi geçtim ya. Talip abi de kaldı.
Bitti mi?
Oturduğum yerde altyapı yok. Mavi net kullanıyorum. 4 megabayta 2 megabayt 25 TL. İyi. Vallahi.
Mavi net mi?
Mavi net bilmiyorum. Altyapı yok demiş. Mavi net şey mi acaba böyle?
Şu uydudan verilen mevzu.
Binaların üstüne yapıyorlar ya, onlardan galiba ya.
Aynen.
Oğlum onlar da çok sağlıksız. Onlar da oyun falan oynayamazsın ya. Sadece öyle internette gezmek için. Ya haberlere bakarsın, video izlersin falan falan.
YouTube'a girsen YouTube'da
Bir yağmur yağdı mı felç.
YouTube'da da patlar o tabii videolarda. HD izleyemez. Ama 360 yani izler ya, biraz beklerse 360'ta izler.
bir 144 film. Abi beklemeyle zevk olmaz ki ya.
Ulaş sıfır. Nerede yaşıyorsun Ulaş sen ya? 100 megabit şey kullanıyor. 100 megabit de upload var. 30 euro vallahi, oh kebap. Şey mi? Neydi lan?
Yurt dışıdır.
Avusturya mı? Avustralya mı? Berlin falan mı ya da?
Yurt dışında internet parası ödemiyorsun ki, öyle bir güzelliği var.
Bunlar ucuz ya.
Bizim şeygil arkadaşlar şeye gittiler. Aa, nedir onun ismi?
Mübarek 90'a gidiyorum hala yoksunuz.
Eren Bal dedi. Senin net güzel ya. 3 megabayt uploadsa güzel Eren.
Yetişeceğim ben şimdi. Geldi.
Ama adi kullanım kotan 75 düşük kalmış senin Eren. İki şey indirsen 75 zaten. Ben Battlefield'ı indirdim bir 10 saat ücretsiz oynayayım diye. Gece bir açtım. 2 saatte iniyor zaten 50 megabit. Hiç kotaya da girmiyor. Fıstık gibi valla.
Valla ben GTA 5'i 1,5 saatte falan indiriyorum.
Millet GTA 5 çıktığında zaten ölüyordu millet.
Bayağı.
Ya nasıl indireceğiz diye falan çıldırıyordu.
Ölmek ne ki? Nedir onun ismi? GTA arkadaşlar ha, 1,5 GB falan.
Şimdi her oyun en aşağı 40 GB.
1,5 saati diyorum, oha diyorlar yani. Adam bir kere arkadaşım çocuk 3 günde indirdi.
Almanya, Hamburg. Ha, güzel.
Uğur abi sen peki modemle ilgili sorunlarını çözebildin mi?
Neyle?
Kopma falan.
Modem.
Wi-Fi'de kopma falan.
Ben onu şey kullanıyorum ya. Router olarak kullanıyorum. Şey aldım ya.
Modemi
Router aldım bir tane. AirTest mi ne bu? Bilmiyorum artık. Öyle bir şey galiba. Yanlış söylemiyorsam.
tam bağladın değil mi?
Yok yok.
Köprü yaptım. Öyle kullanıyorum. Yoksa diğeri kopuyordu.
Arkamdakiler yavaş geldi.
Netmaster çok kopuyor ya.
Ben
De Powerline
Bunu aldım.
kullanıyorum bu arada, sorun yok bende abi.
aldım.
Vallahi bilmiyorum. Ben de kopuyor ya.
Yeni nesil olabilir mi bu büyük öküz gibi bir şey?
Vallahi şey dik mi duruyor?
Varsa bilemiyorum.
Kopmuyor artık ya,
Aynen dik dur.
Ha, dik duranlarda sıkıntı yok da.
düzeldi.
Benimki antenli, iki antenli. Böyle yanlamasına duruyor bir 15-20 santim.
Bende anten yok.
O sıkıntı ya. İçeri odada 3 megabit oluyordu benim sürekli ya.
Abi şey var, nedir onun ismi, şu 300 megabit'e kadar ayrı testlerim var. Onlardan ayarlayabilirim.
Ha, ben ondan aldım işte, ondan aldım. O işimi görüyor.
100, 100, 110 lira falan.
Ha, ondan aldık. Güzel ya.
Ben de dükkana çektim bizim, ondan biliyorum hani evden dükkandan.
Ha vallahi işimi görüyor yani.
45 megabit geliyor.
İşte yazın sıkıntı oluyor ya. Yazın yazlıkta sadece TTNet var. Bağlatıyorum 3 aylık. 8 megabit ya da 16 işte. 16 kaldırıyor hatta. Kota çabuk bitiyor. Bazen bitmiyor kota. Değişik bir şeyler yapıyor TTNet, anlamadım.
Yine çıldırıyor ya. Geçen
75 GB kota veriyor, 200 oluyor, hala düşmüyor mesela bazen. Garip yani.
Kamil, siz yukarı çıkmaya başladınız mı?
Evet.
Biz şu an tırmanıyoruz mu? Ne yapıyoruz?
70'le
Yani.
Aynen hafiften.
70'le gidiyoruz.
de internet
Yetişirsiniz.
Yok, yukarı derken iş noktasına doğru yani, anladın?
100 megabit yaptılar, çok iyiydi ya. Bir de
Anladım anladım da. Şu an 5 kişiyiz. Kimse yok ya.
Ya bir durun olmazsa ya.
Şu anda otobandayız biz yani.
Herhalde.
Aynen. Otobandayız biz. Uğur Bey sen döndün mü?
Neyi?
İsim ölmeyelim ya.
Bana
Ben arkadayım oğlum. Dördüncü sıradaki benim.
bir logo at yap ya. Tabda göremiyorum.
İyi böyle şimdi yazdırma 2 saat bana. Dördüncü sıradayım işte.
Tamam. Tamam millet geldi. Sıkıntı yok.
Çakırbeyli'nin arkasındayım. Tab'dan bakabilirsin.
Tamam tamam.
5 mi? 4 mü? Oğlum Şamil'i saymadım. 1, 2, 3, 4 işte.
Evet.
Hasan Bey neden sattınız bizi?
Hasan ne oldu? Çıktı mı?
Kaybetti kaybetti, yolu kaybetti.
Hmm,
Lan deli gibi emiyor lan.
ama benzinlikte arkamızdaydı o benzinlikte.
Yakıt dayanmıyor resmen.
Sonra Rage Quit mi attı?
En son benim tabımda gözüktü.
Şu an şeye gitti Black Wave'e. Korsan oyununa.
Ay çakal.
Devrilmiş.
Sende ping nasıl? Ping'i göstereyim. Şu an 79 pingim var Ulaş. Güzel.
Ben Şamil.
Yes.
Hı,
Sıkıntı yok ya benim uydu nette öyle. Aşırı yaşadığım bir
buyur.
Biraz sıkıyor biraz ya.
sorunum yok.
Neyi sıkıyor?
Uzun olunca konvoy sıkıyor.
Mübarek 1000 kilometre.
İşte yani 1000 kilometre normal de.
Yok sıkmıyor da şöyle hava geceye denk geldi biraz baydı yani, anladın mı? Ondan oldu. Hava gece oldu. Ben parlaklığı arttırdım. Yoksa hiçbir şey gözükmüyor.
Sollayan var.
Aa bak bu çocuk değil ha. Niğde gazozu vallahi. Benim yayından da gelmiş olabilir.
O kim?
Bilmiyorum ki geçti yandan gidiyor.
İleri biz bizim kulüptekiler simülasyon Türk.
Ya.
Hasan abi sattı vallahi sattı.
Şamil yazın pembe.
Sollayan var ya.
Yani
Şamil biraz gaza bas.
90.
Birini mi bekliyorsunuz ya?
Sword de geldi Sword. Sword. Usta gidiyor hem de.
Değilse ben de birazdan yetişirim o zaman.
Ben de diyorum bu manyak kim?
Yakıt bitene kadar basacak.
Şu yeni Scania ne zaman gelecek? Şöyle gelir mi?